Bugün size tıp dünyasının uzun yıllar küçümsediği ama bilim ilerledikçe önemini tartışmasız şekilde ortaya koyduğu bir gerçeği söyleyeceğim. Dua etmek, evet, yanlış duymadınız. Dua yalnızca manevi bir ritüel değildir. Vücudunuzun biyolojisini değiştiren güçlü bir nörofizyolojik mekanizmadır. Harvard, Duke ve Amerikan Psikoloji Derneği'nin yayımladığı çalışmalar gösteriyor ki düzenli dua parasempatik sinir sistemini aktive ediyor. Bu ne demek? Kortizol düşüyor, nabız sakinleşiyor, tansiyon düşüyor, kalp damar sistemi rahatlıyor. Yani dua vücudu savaş modundan çıkarıp tamir moduna sokuyor. Araştırmalar bununla kalmıyor. Dua eden kişilerde bağışıklık sistemi daha güçlü, stres karşısında beyin daha dayanıklı, duygusal merkezler daha kontrollü çalışıyor. Bunların hepsi uzun yaşamla doğrudan ilişkili veriler. Uzun dönemli çalışmalarda düzenli dua edenlerin yedi ila on yıl daha uzun yaşadığı istatistiksel olarak ortaya konmuş durumda. Bu fark nereden geliyor? Dua sırasında aktive olan bazı genlerin onarım ve uzun ömürle ilgili yolları tetiklediği gösterildi. Elbette dua tek başına tedavi değildir. Ancak bilim şunu net şekilde söylüyor. Dua, vücudun sağlıklı kalmak için kullandığı savunma ve tamir sistemlerini güçlendiriyor. Yani insan ruhunun sakinliği bedenin kimyasına dokunuyor ve bu etki yaşam süresini bile değiştirecek kadar güçlü.